Dadadam, herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Gün geçmiyor ki akşam vakti markete gitmeyelim.
Neden akşam gidiyoruz?
Çünkü akşam geliyorsun aşkım ya da hafta sonu gitmemiz gerekiyor. Hafta sonunda işlerimiz var. O yüzden hafta içi halledelim istedik market alışverişine ve Migros'a geldik.
Ne market alışverişi bu?
<laughs> Böyle büyük bir alışveriş gibi olacak ama evinde değilim Çağrı ya.
Hı? Sanki dev market alışverişi gibi oldu. Hadi girelim.
Evet.
Evoşumuzu da hemen sepetimize oturtturduk.
Tabii ki.
Sebze meyve almıyoruz.
Evet, onlar var zaten. Diğer şeyleri alacağız.
Dur aşkım, ben geçeyim. Hı.
<laughs> Diğer şeyleri alacağız aşkım. Yine indirim varsa bakarız sebzelerde.
Hı. Söyleriz ya da.
Aynen.
Yani hemen almıyorum. Brokolimiz var mı mesela?
Evet, onlar var aşkım. Aslında havuç da var, limon da var.
O zaman her şeyimiz var.
Var var. Biz diğer tarafa geçelim.
Burası var.
Çağrı indirim var dedi de görmedim.
Şurada aşkım bak. Migros yarım yağlı süt 1 litre 19.90.
Ama burada da Migros yarım yağlı 22.50 diyor. Hangisine güveneceğiz biz şimdi?
Aşkım şurada da var bak. Buraya da koymuşlar.
Ha, 22.50'den 19.90'a düşmüş. Alalım mı?
Alalım aşkım. Kaç tane alalım?
Evet. 3 tane alalım.
3 tane.
<laughs> Çağıracak geçenlerde de 3 tane almadım mı?
Sürekli biz süt alıyoruz ya. Biz inek miyiz?
Ama şimdi ben <laughs> kahvaltıda işte gevrek falan.
İnekler ne içer aşkım?
Saçma, inekler bir şey içmez.
<laughs> Su içer.
Ot yer. Ot yer yani, süt içmez.
Su da içer. <laughs>
<laughs> 3 tane alıyoruz. Aşkım sen ne diyeceğim bak.
Hı.
Geçenlerde konuştuğumuz tabak modelleri.
Ha, mezeler için.
Evet. Aslında bu çok küçük de bu kahvaltılık gibi.
Ne kadarmış?
Şu güzel.
Yo, aslında bir şey söyleyeyim mi? Bunlar tam mezelik. Az az.
Minik minik.
Aynen az az.
29.95'e düşmüş arkadaşlar. 39.95'ten bilginiz olsun.
Rengi nasıl?
Fena değil ama bizimkilerle uyar mı diye düşünüyorum. Bizim
Bilmiyorum aşkım.
ya da sadece bununla ilgili bir konsept yapsak mesela. Sadece mesela şöyle yapabilirsiniz. Şundan 2 tane alıp 2 tane bundan, 4 tane şu küçüklerden alınabilir. Değişik yapılabilir bence.
Şimdi sarellemiz var ama buradan geçerken ben bir şey gördüm. Bize demişler ki tadubu alın. Şundan aşkım.
Aşkım o da pahalıymış ya.
Bayağı pahalıymış ama çok güzel diyorlar. Ya da Nuga demişlerdi. Nuga da pahalıymış.
Nuga'yı biliyorduk evet. Ama Nuga'dan da pahalı. Baksana 124.50 arkadaşlar fiyatı. Bu 350 gramı 81 Nuga. Bu da 330 gramı 124.50. Bilmem pahalı geldi ve ilk defa duydum ben.
Vallahi aşkım sen bilirsin.
Var aşkım ya.
Var mı?
Var, daha bitmedi. O bitsin.
Tamam.
Çünkü sadece ben yiyorum. Sen sadece krepte yiyorsun.
Ben evde olmadığım için sabahları. Ben çok erken gidiyorum arkadaşlar. 7.30'da iş yerinde oluyorum. 7'de evden çıkıyorum. 6.30'da uyanıyorum. Hayatım öyle geçiyor.
Bak bugün biz mantı yedik.
<laughs> Hı. Aynen.
Mantı alalım.
Mantımız yok. Ama aşkım bence en son dönüşte alalım.
Geçen
Çünkü bu erir.
erir değil mi? Tamam.
Ya.
O zaman devam edelim.
Yardımlı. Evet, peynir alacağız. Arkadaşlar şu kaşar ne kadar olmuş biliyor musunuz?
Kaşar da yazmıyor ki bu.
Yok kaşar değil ya.
Kaşkaval peyniri.
Kaşkavalmış. Ay utandım.
<laughs> Ve 176.90 anlatmaya çalışıyordu.
<laughs> 176 lira olmuş da yani ben kaşar sandım. Kaşar daha pahalıymış ya.
Bakayım ne kadar?
Baksana.
214 lira 50 kuruşmuş.
214 liraya bu kadarcık kaşar. Bu kadar.
Ve bu kadar. Bir kilo bile değil. Biz bir kilo kaşarı ne kadar almıştık Çağrı?
Ne kadar? 600 gram. Bir ara 80 liraya alırken hatırlıyorum ben ama.
Bak şurada indirim varmış.
Biz şimdi ne yapacağız?
Probiyotik süzme beyaz peynirden 59.90'a düşmüş.
Hangisini alalım?
Dil peyniri 75.90.
Aşkım şunlar 30-40 liraydı biliyor musun?
Örgü. Hangileri?
Şunlar.
Şimdi ne kadar?
112 lira.
Kalsın. Labneler tatlarda güzel oluyor.
Labne alalım mı bu arada? Bence alalım.
Migros'unkini al. 24 27.30.
Tamam. İki tane alıyorum.
Tamam, iki tane al. Aşkım bir şey söyleyeceğim. Bu bayağı bildiğin güzel indirim olmuş.
Efendim aşkım.
30 lira indirim olmuş.
Nerede o? Görmedim ben ama.
Bahçıvan beyaz peynir ben de görmedim ama bir baksana aşkım sen.
Neymiş? Serpme diyor aşkım.
Bir bak ileride. Şuymuş. Serpme dedi, lor gibi bir şey.
Ha böyle şeylere, salatalara falan oluyor aşkım.
Ha, ben de sandım normal peynir. Küp küp doğranmış peynirmiş bu. Öğrenmiş oldum.
Türkiye'de ilk kez diyor.
Ben bir kez <laughs> Yok ya, aşkım gerek yok.
Tadı nasıl acaba? Alalım mı? 39 lira.
Ne yapacaksın onu?
Salatalara koy.
Sen salatalarda zeytin de seversin, peynir.
Ama bak
Heh.
42 lira.
İndirim var ya, şimdi düşünüyor ne alsam.
İndirimlere bakalım. Bak şey var aşkım şöyle.
Eğlenceli peynir mix. Ay tam ebalık. Güzelmiş onun.
Ha bunda şeyler var hayatım bak.
Şekiller var işte.
Pratik kapak falan da var şöyle. Açılıyor ama açmayalım şu an.
Aynen. Ve indirime girmiş galiba.
Anlamadım. <laughs> Evet.
Şey alacağım.
Bugün fena bir indirim var.
Evet.
Biz o peynirden vazgeçtik.
Yeni yıl öncesi.
Yeni yıl sonrası oldu aşkım.
Yeni yıl sonrası, evet. Önce indirim yapacağız <laughs> zam yapacağız dediler ya, bence ondan öncesi olabilir.
Hı hı.
2 tane hindi salam alalım, 12.60.
Salam mı alacaksın?
Evet, kendime alıyorum. Sen yemiyorsun.
Ben kahvaltı yapmıyorum aşkım.
Hafta sonu yapıyorsun.
Hafta sonu yapayım.
Kalkarsan.
Ya şuraya bak şuraya. Evoş.
Tokam nasıl babayış?
Hı.
Arkadaki tokası çıkmış.
Eva'ya bilerek bence bu şeylerde emzik veriyoruz. Çünkü çok sızlanıyor.
Evet, gün içinde artık vermiyorum. İstiyor mesela, emzik istiyor, meme meme diye ağlıyor ama diyorum uyuyunca vereceğim falan deyip kandırıyorum, oyuncak veriyorum. Sonra susuyor ama hep tekrar ediyor aralarda. İndirim varmış. Çağrı bunu iş yerine almıştı. Belki videolarda görmüşsünüzdür.
Hı hı. Hayır görmemişlerdir.
Çok görmediler mi?
Göstermedik diye biliyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence çok güzeldi kahve.
Beğendi mi?
Beğendim. İş yerindekiler de beğendi.
89.90.
Migros'un da varmış. 57.90 ama nasıl bilmiyorum ya.
Aşkım düzgün koyar.
Koyacağım da şunu ilk defa gördüm. Kolajenli filtre kahve. Gördünüz mü? İçen var mı?
Bilmiyorum, ben daha önce içmedim aşkım.
İçen varsa aynen.
Yorum olarak bir yazsın. Ezgi kahve denemeyi seviyor.
Bir de böyle şeyler vardı. A101'in vardı, Migros'ta ilk defa gördüm aşkım. Bak, bu direkt paketli.
Migros'un kendisinin değil ama İstanbul kahve.
Biliyorum ama Migros'ta ilk defa gördüm.
5.50.
Ve ucuz bence Çağrı, pratik. Eğer mesela iş yerlerinde makinelerden yoksa ve kahve seviyorsanız dışarıda da bir filtre kahve 30 TL olduğu için.
30 TL mi? 70 lira aşkım filtre kahve.
Küçük boyu 30 değil mi?
Hayır, şu an en küçük boy kahve 70 TL.
Aşkım böyle çeşit çeşit al. Evde orada sıcak su vardır. Çay suyuna <laughs> ekle.
Şu ne aşkım? Her alışverişte seç al 25 TL fırsatı diyor.
Bilmiyorum ki.
Ben alırım. Şunlar mı acaba? Bunlar da fırsat.
Ay canım.
Hayır yani indirim falan mı acaba?
Onlar değildir. Bu Migros'un kapsül kahvesi de var.
Valla ben...
Aklınızda bulunsun. Bence fiyatı gayet iyi diğerlerine oranla.
Bunu biz komşumuza söyleyelim.
Aynen.
<laughs> Fiyatı da gayet iyiymiş ya, 85 lira.
İçenler varsa. 85.50. 3 çeşidi var.
Kaç tane var?
İçinde mi?
İçinde kaç tane var?
10 tane varmış şimdi.
Aslında mantıklı 85 lira.
Ama bunlarda da 10 tane var. Çağrı.
Ama 109 lira onlar.
Evet. Starbucks'ın da 180.
<laughs> Nedense Starbucks'ın her şeyi çok pahalı.
Güzel ama ya tatları. Şey yapmayalım.
Evet, ben de seviyorum. Mesela şu an varsa burada şey alabiliriz.
Mesela bakın filtre kahvesi bayağı indirime girmiş. %30 indirimde. Ama yine pahalı aşkım.
Yine 174 lirayla pahalı. Tafinat latte varsa alabilirdik aşkım.
Şey mi, hazır mı?
Hı hı.
Burada görmedim. Genelde olması lazımdı aslında.
Burada oluyordu ama şu rafta olsa yok. Burada da yok maalesef. Keşke olsaydı değil mi?
Alırdık evet. Belki büyük marketlerde vardır.
Cumartesi sanki oraya da yolumuz düşecek gibi.
Yani alamadıklarımızı oradan alabiliriz.
Yani pazartesi de yeni bir market alışverişi videosu izlemek istiyorsanız kanalımıza şimdiden abone olmayı unutmayın.
Bak ne gördüm. Salça. Haberiniz olsun. Biz salçamızı artık almıyoruz ama alanlar olursa.
37 liraya düşmüş. Ben mesela şunları sevdim.
Şu mu? Ben hiç sevmedim.
Evet.
Ben zaten salep tüketmiyorum.
Ben salep seviyorum. İyi ki de sevmişim bence. Çok da güzel. Ezgi geçen videoda bir şey vardı. Bana aldırmamıştı.
Aldın ya aşkım.
Tam aldım da küçüktü.
Küçüğünü aldın.
Bak burada indirime girmişler.
Yo hayatım, sarı etiketli indirim değil.
Ay. Aşkım dur.
Kendi kandırma.
Aşkım indirime girmiş.
Çağrı benim taktiğimi bana uyguluyor yalnız.
<laughs> Ya, sen de aşkım bir şey söyleyeyim. Şurada peynir bayağı uygun gördüm.
Evet 65'e düşmüş 112'den. Sucuk 200 liradan 80'e düşmüş.
Şöyle. Neymiş sucuğun markası?
Erşan.
Erşan. Kurneli mi?
O bizim aldığımız bölme bölme.
<laughs> İğrenç esprim vardı.
Evet duymadım. Geçenlerde aldığımız bölme bölme sucuklar güzeldi bence.
O da güzeldi. Bu da güzel görünüyor.
Şu güzel. Bu dilimmiş ama Çağrı. Az var içinde.
Aşkım 65 liraya peynir mi kaldı, gözünü seveyim.
Ama 420 gram.
65 liraya peynir mi kaldı?
Bu arada 4 ile 17 Ocak arasındaymış.
Alalım mı?
Bilmiyorum ki alsak mı?
Şöyle size göstereyim. Bunları da almak isteyen olursa.
Her 25 TL alışverişeymiş bu. Ha, senin dediğin sektör olayı bu.
Aşkım bizimki zaten. Her 25 TL'de bir tane. Aslında eskiden kasa arkasıydı. Şimdi bu.
Şimdi o buralara koymuşlar. Bakın feyriler meyriler. Ben daha neler görüyorum neler.
Dur bakalım, devam edeceğiz. Ezgi'cim suratın düştü. Neden?
Aşkım ben sana diyecektim ki yani bir tane daha mama alalım mı diyecektim. Çağrı şu 3 numarayı 320'ye almıştı.
Şu an 400 olmuş.
Şu an 400 olmuş yine.
Ama bak bunlar ters orantılı gidiyor aşkım. Bunlar da normalde şey olduğu zaman neyde indirim oluyor?
Aptamil'de oluyordu. Aptamil 480 olmuş.
Aptamil'de oluyordu. Aptamil şeyin 4 numarası, Bebela'nın 4 numarası normal standartını.
472 tane. Ama biz bunu kullanmıyoruz. Ben bunu karşılaştırmasını yaptım.
Hı hı.
Bu arada arkadaki içerikten okudum.
Biz hiç aldık mı?
Ben almadım bunu. Çünkü arkasına baktım. Bunun arkasındaki bunun farkı var arkadaşlar. İçerik farkı var. Değer farkı var. Bir tanesinin mesela kalsiyum oranı daha yüksekken bunun bir tık daha az olduğu için biz gold olanı kullanıyoruz. Haberiniz olsun.
Gold al, onunla karıştır. Çay mı bu?
<laughs> Çay mı? Evet, çay çocuk içiyor.
<laughs> İki çayı karıştırıyormuş gibi değil mi?
Çocuk içiyor yani. En fazla yaza kadar kullanır Eva.
Aşkım o tarafa girme. O taraf zaten alacak bir şeyimiz yok gibi. Un falan bakacaktık ama sonra burada da varmış. 29 lira aslında alabiliriz.
Al gitsin bir tane.
Al aşkım. O şey patlak olmuyor aşkım. Onların altında şeyden dolayı oluyor. Yani genelde risk almıyorlar öyle şeylerde. Çünkü şey olabiliyor. Böceklenebiliyor.
Bir kere biz Migros hatırlarsanız bir şey aldık. Peynir mi almıştık? İçini açtığımızdan küflenmişti. Değişik bir şey. Aa, kuş yemi alacaktım, kuş yemi.
Değişik olmuş.
Canım kuşum acıkmıştı bugün ya.
Evet, kuş yemi alacaktın.
Mama da kalmamış. Yukarıda.
Nerede? Ha, şu mu? Bu mu? Bu mu?
Şunu al.
Bu mu?
En
Ama bunlar kanarya yemi aşkım. Şey, muhabbet kuşu değil.
muhabbet kuşu al.
O değil ki muhabbet kuşu. Ay.
Muhabbet kuşu kalmadı ve gelmedi de.
Muhabbet kuşu da yokmuş maalesef.
Kanarya yemi var.
Hayda. Kuş aç kaldı. <laughs>
Ay şoktan alırım.
Tamam aşkım alırız, şaka yaptım zaten. Sen niye bu kadar üzüldün?
Yazık oldu. Biz açacağım bir tek onu yiyor. Bizim gibi alternatif bir şey yok ki.
Tamam aşkım, bir şey demedik. Alacağız zaten.
Ya Allah aşkına Migros size sesleniyorum. Neden bir tane çelik çorba kaşığı kepçe yapmıyorsunuz?
Kepçe. Her şeyi satıyorsunuz, kepçe satmıyorsunuz.
Benim kepçem tam ortadan gitti. Gittiği için de kepçe ihtiyacım var.
Kepçe bile kırıyorsun aşkım.
Ne yapayım ya? Evet biliyor musun?
Aşkım bir şey söyleyeyim mi? Bizim evdeki ben şeyleri hiç sevmiyorum.
Neyleri?
Kapları.
Ben de sevmiyorum.
Şunlar çok daha güzel görünüyor gözüme.
Plastik ama.
Bence plastik daha kullanışlı ya.
Plastik kullanışlı değil.
Kullanışlı diyorum bak. Verimli demedim. Kullanışlı.
Cam en iyisi.
Ay tamam.
Ay başım çok tatlıymış bebekler.
Evoş sana bebek alalım mı?
Güzelmiş de korktum ya. Bu ne?
Harbiden bu ne ya Allah aşkına?
Çok tatlıymış. Aa, ben aslında eve böyle bir şey lazım biliyor musun Çağrı?
Eva'ya neden bir tane oyuncak valiz lazım?
Bu değil ya, bu değil.
250 liralık oyuncak valize ne ihtiyacı var?
Bu değil. Bunun gibi doktor şey oluyor, doktor seti.
Bak şu çok güzelmiş.
Bu ne?
Dişçi.
İşte doktor seti bu 600 lira.
İşte pahalı aşkım böyle şeyler.
Dediğim dişçi seti dediğim. O çok güzel.
O dişçi aşkım.
Doktor seti.
Buradan o zaman şeylere söyleyelim.
Ben bunu seviyorum Disney karakterlerinden Çağrı.
Anneme, annene mesaj olarak için.
Teyzelere, halaya.
<laughs> Onlara bir gitsin.
Çok güzelmiş. Beğendin mi?
İstiyor musun? Ama aşkım onlar 300 TL.
Bir Barbie sevmem de bunlar güzel. Bakayım 300 TL'ymiş.
300 TL boş ver aşkım, boş ver. 300 sana mama alırız. Tamam mı?
Bir de 300 lira dedi arkadaşlar. 100 TL üzeri.
<laughs>
<laughs> Eskiden de o. Onlar boya, senin boyaların var.
Aynen. Bizim buradaki her şeyimiz var gibi. Biz dev market alışverişi yapacağız derken dev market gezisi yaptık sana.
Ya ben bunu zamanında BİM'de, bak şimdi seni böldüm ama kusura bakma.
Daha yeni başlıyoruz ama. Hı.
Ben bunu zamanında BİM'de böyle ikili ikili bizde var biliyorsun.
Evet.
İkilisini 40 liraya almıştım. Burada ikilisi 146,90. Ben tabii 3 yıl önce çeyiz dizdiğim zaman.
Ya işte 3 yıl önce ekonomi... Sen 3 yıl önce çeyiz dizmedin.
Aşkım ne oldu? Ben işe başladığımdan beri.
Tamam. Tamam, şimdi sana bir şey vereceğiz. Sen elinde tutmak istiyorsun belli ki.
Ne verebiliriz?
Aşkım şey alalım da.
Maden suyu mu?
Maden suyu. Çünkü çok az kaldı.
Tamam.
Ya şimdi yine değişik değişik şeylere geldik.
Yerler yine değişmiş bunları.
Yok.
Ne oldu?
Aman tanrım. Ne oluyor?
Ama sürtme ona, sürtme, sürtme orayı.
Aşkım ben yine Beypazarı göremiyorum.
Aşağılara bak aşkım.
Kızılay var, Sırma var, Kızılay var, Uludağ var. Beypazarı yok. Maalesef. Beypazarı yoksa almayalım. Ben diğerlerinin tadını hiç sevmedim.
İyi tamam hadi almayalım. Sonraki markette alırız. Zaten yine gideceğiz hafta.
Hı hı. Yani cumartesi zaten gideceğiz.
3 tane var, ona göre iç aşkım.
Kaç?
3 tane var. Yani birer gün boşluk.
Biraz daha azmış. <laughs> Yok aslında birer gün değil. Her gün içersem birer tane oluyor. Ama ben günde 2 tane falan içiyorum. Bir de sporu bırakmıştım.
Demek ki.
Geri spora başlıyorum.
Evet. Çağrı tekrar başlayacak, hayırlısı.
Bakalım.
Bence o başlarsa benim için de hayırlısı oluyor.
Niye?
Beni ayartmamış oluyorsun.
Ha, akşamları bir şeyler yiyorum çünkü ben.
Neye bakıyorsun?
Burada. Ha, ben öyle genel bakınıyordum aşkım.
Ha, tamam. Başka şeylere bakalım. Bebek bezlerinde de indirim varmış ama biz Molfix Pure Soft kullanıyoruz.
Tamam aşkım. O internetten alıyoruz.
Onu da internetten alıyoruz. Ay.
Evet. Şimdi krem alacağız.
O Çağrı kendime alıyor.
Arkonem. Benim saçlarımın dipleri çok kuruyor. 50 tane krem denedim. Hiçbiri bir işe yaramıyor.
En son ben dermatoloğa gittim. Dermatoloğa sordu. Çağrı dedi ki fark et.
O da istediğini sür dedi zaten.
İstediğini sür dedi.
Şöyle bir şey. Duştan sonra nemlendirsin diye sürüyorum. Vücut kremleri genelde işe yarıyor.
Ne oldu? Ne istiyorsun?
Evet.
Ama bunu sana açamam. Tamam mı? Arkadaşlar biliyorsunuz ben Sleepy'nin şu çamaşır suyunu lavabolarda falan kullanıyorum.
Hı hı.
Bunu da kayınvaliden almıştı.
Aşkım o kadar sessizsin ki ben de duymuyorum.
Ha, kayınvalidem bunu bana göndermişti. Hani iz yapıyor cam şeylerinde falan ama böyle günlük böyle hızlı toz alma olayları var ya.
Aşkım bir şey söyleyeceğim.
Bunlar da iş görüyor.
Bez diye bir şey var. Islatıyorsun, aynı işe yarıyor.
Çağrı'cığım bazen ona fırsatın kalmıyor.
<laughs> Ya hep bahane ya.
Mesela Eva'nın mama sandalyesi bir anda işte biliyorsun yiyince pisleniyor.
Hı hı.
Hemen böyle hop alıyorum, temizliyorum, bitiyor. Anneciğim ne yaptın?
Tamam al aşkım.
Alacağım aşkım. Ama bak farkındaysan Sleepy almayacağım. O hala var.
Hı. Arada 20 lira var.
Olsun.
Bak orada farklı bir şey var.
Ama bunu denemedim. Bir de bunu mu denesem?
Dene.
Aynı fiyat.
Beyaz sabunluymuş.
Evet. Bu iz bırakmaz vaadi veriyor ama bu iz bırakmaz vaadi vermiyor.
Bak bakayım. İz ve leke bırakmaz.
Nerede? Ama bu güzel.
<laughs> Tamam aşkım. Al bakalım nasıl olacak.
Yumuşatıcı benim yeni favorim.
Aa ben şey aldım aşkım. 2 tane şoktan aldım.
Ama onları ben sadece şeyde kullanırım.
Saçma sapan konuşma.
Ama onlar çok pahalı.
Çok saçmaladın şu an.
Ama onlar pahalı.
Evet kızım saçmalıyor değil mi anne?
Onu açamam kızım.
Çok saçmaladın aşkım.
Aşkım onu sadece halıda, perdede, koltuk ört.
Aşkım saçmalama. Lütfen saçmalama.
İyi alırsın o zaman.
Tam bundan alacaksan al bir tane.
Heh.
Kalsın yani.
Tamam, bunu ben beğenmiştim. Buydu değil mi?
Ama ben şunu Vernel var ya yan taraftaki.
Şu.
Hayır aşağıdaki.
Şu.
Hayır solundaki. Heh, sonunda geldi.
Şu.
Onu merak ettim.
Bu da 69 değil, 60.
Fiyatı düşmüş ya o yüzden dedim. Ezgi yine koklayarak. Nasıl?
İçinde yani bu şeyde kurutmada koku kalıyor ya, o yüzden dedim.
Kurutmada koku gidiyor mu normalde?
Gidiyor, şu yumoşta gidiyor.
Sonuç.
Yani şu bir tık daha iyi gibi ama emin olamadım.
O 98 yıkama aşkım. Diğeri kaç yıkama? Yok 98 değilmiş.
Hayır aşkım 98 değil, 98.
%98 biyo çözülebilir diyor.
Bu güzel gibi. Bir kokla bakayım.
Bakalım. Güzelmiş. Ben de beğendim.
Dur diğerlerini de kokla.
Tamam onu alalım o zaman.
Dur şunları da bir kokla.
Aşkım tek tek koklayacağız mı şimdi?
Sen koklayacaksın. Kapatabilirsin.
<laughs> Aşkım hadi alıyorsan. Bu da güzel.
En güzeline bakıyoruz ama.
Aşkım.
Eva da diyor baba lütfen en güzelini seç.
<laughs> Bu kötü.
Bu o zaman.
Üstteki daha güzel geldi bana. O da 69, 68'e düşmüş.
Şunlara bir bakabilir miyim? Sen kapat aşkım, ben bir bakayım.
Ya aşkım neden?
<laughs> Şimdi merak ettim. Kötü koku hapsetme teknolojisi diyor.
Kötü koku hapsetme. Hapsetmesi iyi bir şey değil. Yok etmiyorsa kötü.
Aa, bu çok güzel kokuyor Çağrı.
Bakayım. <coughs> İğrenç.
Çok abarttı. O bile abarttı şu an.
İğrenç.
Uğraşmayayım diye.
İğrenç. Vallahi iğrenç.
Çok abarttın yani.
Aşkım ne yapıyorsun? Bütün şeyi kokluyorsun.
Tam bu son.
Tinerci gibisin. <laughs> Her şeyi koklayarak yiyorum. <laughs> Ne yapıyorsun? Gözünü seveyim.
Merak ettim.
Atacaklar bizi. Aşkım bak şeyi düşürdü Eva. Haribo'yu. Onu alalım.
Al aşkım.
Haribo bizim değerimiz.
Sıkıldım yeter. Evet sıkalım gidelim.
Tamam aşkım tamam.
Olmaz eve o.
Şimdi normal deterjanlara geldik arkadaşlar. Aşkım bu tarafta. Ezgi yine bir yere takıldı.
Şeyden porçözümüz kalmadı da 33 68'e düşmüş aşkım.
Tamam al aşkım. Al aşkım.
44.90'dan.
Al hayatım al.
<laughs> En iyi porçöz.
<laughs> Tamam aşkım aldım.
Çağrı şimdi diyecek ki içinden yine Ezgi kendini kaptırdı gidiyor.
Şu tarafa bakacak mısın?
Ben bakayım dur.
Alacağım bir şey varsa al yani.
Şuradan iki tane çamaşır makinesi temizleyicisi 24 liraya düşmüş, alalım.
Tamam.
Makinemiz çünkü artık kirli.
Makinamız kirli evet.
Çağrı hemfikir.
Onu da aldık.
Bulaşık makinesi burada olamaz değil mi?
Bulaşık makinesi ileride olabilir diyeceğim de. Ha bu tarafta aşkım. Ona daha var. Sen buradan başka ne alacaksın? Ben çünkü araba için bir şey alacağım. Araba kokusu alacağım. Ezgi'yi bekliyoruz. Ben bu sefer şey düşünüyorum.
Hı.
Şunlardan.
Aslında çok pahalı ya.
Bak oto kokusu 100 liraya düşmüş.
Ama çok az gidiyor yani.
Bu güzel ya bu.
Çağrı ama 100 TL.
Bir tane alalım aşkım. Yani diğerleri 40 liralıklarda 2 güne bitiyor.
Bu kaç güne bitiyor?
Bilmiyorum. 75 gün yazıyor üstünde. Alalım bir tane.
İyi hadi alalım.
Şunu da Eva 2'de bir şey yap.
Sen ne istiyorsun anneciğim? Bir tane bulaşık süngeri.
Ezgi ne alıyorsun? Bulaşık süngeri alıyorsun.
Evet. Normalde bunları kullanmıyorum. Şöyle şeyleri kullanıyorum ama lavabolar, lavabo demiş. Bu şakabinlerde kuşun şeyine ne deniyor ona aşkım?
Kafesini mi?
Kafesini bunlarla temizliyorum. Fiyatı da zaten 17 TL.
Bilmiyorum. Alalım aşkım.
Peynirimiz falan var mı? 80, bak bunlar da düşmüş aşkım fiyatı şöyle.
Onlardan var. Ama var aşkım ya. Gerek yok artık. Fazla stok yap.
Şurada parlatıcılar ve şeyler senin dediklerin burada ama sadece finish'im var. Ezgi ne alacak? Bizim biraz önce kameramız kapanmış.
Evet. Nerede durduğunu çok bilmiyorum.
O yüzden en son nerede durdu bilmiyoruz. Şimdi şöyle iki tane pizza alacağız.
Aa, tek bir tane olarak satılıyormuş.
Ha, evet.
Bunu bir arkadaşımız çok övdü.
Migros'un pizzalarını kesin alın dediler. Fiyatı da 69.90.
Şimdi burada karışık var. Jambon cheddarlı var.
Ben ondan alacağım sanki.
Bir tane de peynirli. Bir tane de böyle alalım ama kırık almayalım bari.
Aynen, kırık almayalım.
Şöyle denemek için alıyorum.
Ezgi şimdi şey alacak, mantı alacak.
Bu mantı denendi, onaylandı. Alabilirsiniz.
Bence gayet güzel.
Fiyatı da arttı mı ya?
18.50. Mantı yiyormuş gibi oluyorsun.
17.50 değil miydi ya?
Hatırlamıyorum. Yani mantı yiyormuş hissi veriyor aşkım.
<laughs> Veteriner arttırdılar. Bir tane aldım.
<laughs> Aşkım zamlara alışamadım bir türlü ya.
Eva da izliyor, nasıl bak izliyor.
<laughs> Eva'nın da yavaştan uykusu geliyor.
Evet.
Mecbur biraz sonra bir tık hızlanalım çünkü.
Bir hızlanacağız. Evet. Son şeyleri de aldık gibi bir de kasa arkalarına bir bakalım oradaki.
Evoş'umun uykusu. Daha aşkım almadık. Nereye aldık?
Ne kaldı ki?
Sen devam et göreceğim. Şimdi geldik kahvaltılık bölümüne. Ne ararsan var abla. Ne vereyim?
Zeytin.
Uskumru vereyim mi?
<laughs> Zeytin alalım aşkım.
Fileto hem de. <laughs> Tamam, zeytin alalım.
Yarım kilo alalım bence. Çünkü küfleniyor.
Tamam, ben yemiyorum.
Evet, Eva ile ben yiyorum. O yüzden şimdi çağırırız.
Kimse yok ama.
Yardımcı olurlar.
Tamam. Geldi bizim sos perileri.
%30 indirim varmış.
Heinz. Mayonez.
<laughs>
<laughs> Buna bu büyüğünü mü alalım küçüğünü? Büyüğü 34 arasında 20 lira var.
Ay Evacığım, anneciğim ne yaptın?
Neden düşürdün?
Bakalım alalım. Anne de hata değil mi aşkım? Anne seni buraya kadar koymuş çünkü.
Şimdi yoğun lezzet diyor. Heinz mayonezi al aşkım.
Hı. Ben tutayım baba.
Aa. Hı, şöyle oyna. Aa, düşerse sepete düşsün. Ketçap alacağız. Migros'un.
Ama o daha vardı aşkım. Onun yerine şey var mı? Sarımsaklı mayonez.
Bakalım.
Şey sarımsak demişim. Bizim sevdiğimiz neydi adı? Ama bu farklı çili mayonez, acılı mayoneze çili mayonez yazmışlar.
Yani değiştirmişler adını.
Farkında mısın ismini?
İsmi değişmiş sadece. Ama şeyi aynı. Bence acılı mayonez de gayet güzel.
Tamam da. Tabii. O yüzden bundan alalım kesin.
Bundan da aldık. Ne kadarmış bu arada?
%30 indirim var diyor.
Yok, bu 89 lira.
Ha, tat, ketçap ve mayonezler de varmış.
Bunu da attık.
Başka?
Başkası hardalımız yok demiştik. Geçen bu dolapta çıktı.
<laughs>
<laughs> Ama öyle açtı.
Ben şey istiyorum. Makarna için geçen yaptık ya parmesan.
Heh aşkım. Kır.
Kızım sen bunları neden atıyorsun? Alma mı diyorsun? Hı? Tamam, buradan gidelim <laughs> yavaştan. Şey yoktu, parmesan.
Onu almayalım.
Parmesan mıydı ya? Neydi o? Parmesan peynir açı.
Sen ne diyorsun?
Pesto sos.
Ha, pesto sos yukarıda olması lazım. Fiyatı da bayağı yani pahalı.
Ama şeyin yok. Oha. Bunun şişesini değiştirip şey fiyatını arttırmışlar. 107 lira.
Festivalde de 74 liraymış.
Neyse. Bunu da değiştirelim.
6 lira.
Şöyle bir tane şey buldum sonunda. Araba için Glade'den vazgeçirdim.
Geçen videomuzda Çağrı almak istiyordu. Ben de eve alma dedim.
Evet.
Bu sefer de arabaya alma kararlı.
Bence çok güzel. Ben de arabaya alıyorum. Ezgi ev al demişti. Hadi bunu atalım.
<laughs> Eve geldik.
Ya senin uykun gelince gözlerin niye öyle oluyor hemen?
Ay.
Hı?
Hop.
Ne oldu?
Arkadaşlar, Evoş'u yatıracağım. Önce mamasını hazırlayacağım. Ve uzun zamandır aşkım farkında mısın? Dolabımızı düzenlemiyoruz, stok dolabımızı.
Hı hı.
Arkaya Çağrı yatak odasına da led yaptı. Hem ışık o noktasında da güzel olacağını düşünüyoruz. Aslında uzun süre onun için çekmiyorduk.
Işık kötüydü.
Bak, evet, ışık kötüydü. Şimdi de o ışık da ayarlandığına göre stok dolabı düzeni videosu çekebiliriz. Ben ilk önce Eva'yı karnını doyurup yatırayım. Sonra da belki onu çekeriz.
O zaman market market olmasın.
Hı.
Stok yapalım. Dolap düzeni videosu çekelim.
Tamam, stoktan sonra markete yapalım.
Aynen.
Tamam o zaman. Şimdilik bizden bu kadar, biz planı yaptık. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri için zile basmayı, yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.